Hey Sarı. Selam yok mu?
Affedersin ya. Biraz yorgunum da. Görmedim o yüzden.
Sen hep Naciye ablanı görürsün zaten. Bizi görmezsin.
Yapma. Kalbimi kırma şimdi.
Kremler vermiş sana. Kokular mokular. Bizim başımız kel mi?
Abla vallahi onlar testerdi ya. Denemek için yani, öyle başka bir şey yok.
Ben de istiyorum. Bu da, bu da, bu da.
Hoppala. Ben size verirsem benim acente batar, böyle olmaz ki.
Parasıyla annem, parasıyla. Naciye gösterdi katalogdan. Aynalarından istiyoruz.
Toplam kaç tane?
3 bize. Sen de istiyor musun?
He.
4 gram, 4 koku.
Tamam, yarın elinizde olur.
Akşam pazarı bak işte yaptın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hadi hayırlı işler.
Güle güle selametle.
Hayırlı işler, eyvallah.
Haydi güle güle.
Kaça bu?
Sana 5'e olur.
Hadi. Al. Hadi eyvallah.
Ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyordum. Önce buraya geleceğini tahmin ettim. Ama Cemre yok. Annesiyle beraber dükkanda.
Çantam Cemre'de kalmış. Onu almaya geldim. Bugün çok korktu kız. Benim yüzümden o herif çok canını sıktı. Ben de özür dilemek için işte yoldan gelirken böyle bir iki ot topladım. Bunlar zaten ölmüşler ya. Bu şekilde verilmez.
O küpelerin anlamı ne Kuzey?
Vallahi bilmiyorum. Yani Ferhat denen beni takip etmiş. Sonra nasıl olduysa bir şekilde Cemre'yi yani benim bir şeyim zannetmiş de. Ondan sonra da peşine takılmış kızın.
Peki nereden çıkarmış Cemre'nin senin bir şeyin olduğunu?
Ya dedim ya işte sen diye. Sonra bir de kutu göndermiş.
Biliyorum. Aynısından sana da gönderdi. Annem açtı gördü kutuyu.
İblis herif.
Nasıl da karıştırdı ortalığı. Ama merak etme. Ben çözdüm bir şekilde. Bir daha problem yaratmayacak.
Hı. Nasıl çözdün?
Ben de. Karşılıklı konuştuk. Ben alacaklarımdan vazgeçtim. O da benim etrafımdaki insanlarla uğraşmayacağına dair söz verdi.
Çok inandırıcıymış.
Bundan sonra babamla da benle de uğraşmayacak. Ferhat korkusu bitti. Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ihsan eyle ya. Ya 50. oldu be kardeşim be. <sighs> Efendim baba ha. İyidir baba, iyidir. Her şey kontrol altında. İyiyim, merak etme beni. Yok bir sıkıntı yok. Güney'le beraberim. Yanımda şu anda o da. Evet. Al bir sesini duysun al. Al bir konuş da rahatlasın al. Ver öde.
Alo baba.
Nasıl o, iyi mi?
İyi iyi, merak etme, her şey yolunda.
Neredesiniz? Ne yapıyorsunuz?
Biz bu akşam dışarıda yiyeceğiz baba. Bizi beklemeyin, yiyin siz.
Keyfiniz bilir.
Allah razı olsun. Eve gitmek istemiyordum ya. Şimdi git bir ton dert anlat falan. Çok yorgunum.
Ali'yi de alacağız.
Hani ya? Siz yapacaksınız sorgu suali. Ona mı karar verdiniz?
Hayır. Ne bileyim, uzun zamandır beraber vakit geçirmiyorduk. İçimden geldi öyle. İyi olmaz mı?
İyi olur galiba.
Kapı.